Mütevazı Lezzetler Video Yemek Tarifleri bölümüne hoş geldiniz. Sizlerden gelen istekler doğrultusunda tariflerimizi vermeye devam ediyoruz. Bugün kayısı reçeli yapacağız. Kayısı reçeli yapmanın birkaç usulü var. Fakat ben en sağlam usulü, yani annemden öğrendiğim şekliyle sizlere aktarmaya çalışacağım. Önce kısa malzeme listemize bir göz atalım. Sonra hep birlikte reçelimizi yapalım. üç kilo kayısı, üç kilo toz şeker, üç adet limon. Kayısılarımızı güzel topladık, yıkadık. Suyunun süzülmesini bekledik. Şimdi yapımına başlıyoruz. E, kayısı dahil bütün reçellerde dikkat edeceğimiz en önemli nokta ham olmaması, vaktinde olması, şekerinin yerinde olması. Yani kaliteli meyve olması. Şimdi bizim kayısılarımız biraz büyükçe. O yüzden çekirdeklerini çıkarttıktan sonra birkaç parçaya kesiyorum. Bu şekilde doğramaya devam edeceğiz. Sonra üzerine kat kat şeker ilave edeceğiz. Evet. Üçte birini doğradık. Şimdi de üç kilo şekerimiz vardı. bir kilosunu araya serpiyoruz. Ve devam ediyoruz. Zaten reçelde bir kural vardır. Genel kural. Ne kadar meyve ise o kadar miktar şeker kullanılır. Evet. Yaklaşık bir kilo daha yaptık. Gene bir kilo şekerimizi ilave ediyoruz. Düzeltelim ve devam edelim. Evet, sonuncu kayısımızı da attık ve son kat şekerimizi ilave ediyoruz. Evet. Şöyle bir yerleştirelim ve kapağını kapatalım. Reçelimizi bu şekilde hazırladıktan sonra bir gece bekleteceğiz. Bunun amacı da mevcut şekerin meyvenin suyuyla erimesini sağlamak.
Biz hazırladık. Bir gece beklettik. Gördüğünüz gibi kayısı suyuyla şekerler erimeye başladı. Şimdi kısık ateşte şekerler tamamen eriyene kadar pişireceğiz. Daha sonraki işlemleri zamanı geldikçe anlatacağım. Artık şeker tamamen eridi ve pişme işlemi başladı. Köpükler oluştu. Bu köpükleri alıyoruz. Mümkün olduğunca da karıştırmamaya çalışıyoruz meyvelerin şeklinin bozulmaması için. Reçel kaynama noktasına geldi. Ortadan fark ettiğiniz gibi kaynıyor. Artık e, taşma riski kalmadı. Reçelin olup olmadığını anlamak için birkaç yöntem var. Benim için en sağlam yöntem annemden öğrendiğim soğuk porselen yöntemi. Şimdi bu şekilde olup olmadığını anlayalım. Bir porselen tabak alıyoruz. Tabii muhtemelen soğuk oluyor. Bir kaşık kaynamakta olan reçelden üzerine bırakıyoruz. beş on dakika bekletiyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi eğdiğimiz zaman kıvamlı akıyor. Demek ki reçelimiz olmuş. Şimdi yapacağımız son işlem, limonumuz var. Limonumuzu sıkıp, ben daha önceden sıkmıştım zamandan kazanmak için. Şöyle son limonumuzu da sıkalım. Evet, reçelimizi ilave edeceğiz. Limon ilave edildikten sonra kaynama noktasına gelecek tabi. Ondan sonra da beş dakika kaynatacağız ve ateşten alacağız. Evet, reçelimiz kaynadı. Fakat soğumasını bekleyeceğiz. Ben size göstermek için bir kaseye aktardım. Rengi bu. Biz tencerenin içinde soğutacağız. Ondan sonra kavanozlara basacağız. Bugün Mütevazı Lezzetler mutfağından bir kış hazırlığı yaptık. Kayısı reçeli. Ağacından taze taze kopardık. Her aşamasını göstermeye çalıştık. Ama şunu bir son olarak belirtmek istiyorum. En az iki saat kaynatacağız. Ondan sonra kıvamının olup olmadığına bakacağız. Soğuk porselen yöntemiyle az önce gösterdiğim gibi. Soğuduktan sonra da kavanozlara basacağız. Sıcak olarak kesinlikle basmayalım. İnşallah yaparsınız. İyi günlerde yersiniz. Afiyet olsun.